Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Arkadaşım İbo ile oynayacağız oyun. İbo. Arkadaşlar bugün Daryl geldi. Daryl'ın kostümü geldi. Sakın almayı unutmayın. Bekleyin arkadaşlar. Şu Daryl'ın rozetini alalım. Ve Daryl'ımız gelsin. Daryl. Mega kutu Daryl. Arkadaşlar çift hesaplaşma girmek diyeceğim. Arkadaşlar görevim yok ama deneyeceğim. Girdik arkadaşlar ile. Arkadaşlar ortaya toplandı. Gel de gel de gel de gel de. Tamam, öldü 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 öldü. Öldüremedim ama. Tamam arkadaşlar öldük. Arkadaşlar ultim gidiyor. Lan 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 lan. Arkadaşlar internet çekmemen ne olduğunu anlamadım. Herhalde vurdum. Bir öldü herhalde. Şunu da şuradan vuralım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videonun gelmesi için on, e, yüz like bekliyor, elli like bekliyorum. elli like bekliyorum şimdilik arkadaşlar. Vurdum arkadaşlar bir tane. Of, nasıl vurdu oradan beni ya. Arkadaşlar bir öldürmem lazım. Oo. Arkadaşlar bugün internetim biraz kötü. Ya Allah.
Victory.
Arkadaşlar bit alacağım. Bitim nerede?
Arkadaşlar bebek sesi gelebilir. Kuzenim var. Kusura bakmayın. Lan çift hesaplaşmaymış bu. Aa. Ay, elmas kapmacaya gireceğimiz diye bit aldım. Eksi yiyeceğiz ya. Arkadaşlar hangi karakterleriniz var? Kaç karakteriniz var? Yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir şunu alayım, basalım. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Açtırıyor. İbo öldü arkadaşlar. Hmm, bir şey olmaz. Oo, koşmam lazım, koşmam lazım. Koş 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 koş. Koş koş. on sekiz bittim. Koşamıyor ki, yürüyor ya. Yes be. Yendik arkadaşlar. Hazır olalım. Arkadaşlar bu büyük kutu gelecek bundan sonra. Ben göre hem görev yapmam gerek benim. O yüzden ben Piper alacağım. Yanlış karakter seçtiğimi düşünüyorum. Yakın karakter seçeceğimi düşünüyordum. Bir Piper atayım. Şunu öldürdüm. Tamam. Güzel. Çok güzel. İnternet çek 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 çek. Çekti. Uf, üf. Hayır, abo. Bittik. Ah arkadaşlar. Ah. Eksi beş mi yedim? Colette'yi oynayamıyorum ama.
Tamam, bir kill aldık. Yeah baby. Of of lan lan ne yaptım? Sıkıştırdık arkadaşlar. Ulti boşa gitti, ulti boşa gitti. Yendik be. Arkadaşlar bir bir iki üç dakika sonra videomuzu kapatacağım. Şuna vuralım bir. Arkadaşlar Colette'i sevmiyorum çünkü adamı çok az vuruyor. O yüzden bu oyunu hiç sevmiyorum. O yüzden de çok kasmıyorum. Ama Squeak mesela çok güzel bir karakter. Üf, ne yaptık? Vurdu lan bunu. Allah'ım. Allah'ım bu. Öyle. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Tamam, öldürdük. Ama bir takım arkadaşı herhalde. Evet, takım arkadaşıymış. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ölüyoruz. Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Yes be. İşte bu. Birinci böyle olur arkadaşlar.
Devam edelim arkadaşlar. Colette'yi oynamaya başladım. Arkadaşlar bugün benden bu kadar. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.